İstanbul'un en özel bölgesi Göktürk'te yeni bir yaşam başlıyor. 3 blok 158 daireden oluşan Aura City projemizde geniş teraslı bahçeli ve balkonlu 1+1'den 5+1'e kadar daire seçenekleri, ayrıca özel yüzme havuzlu 16 adet villa ve 46 adet ticari ünite bulunuyor. Doğayla iç içe olan projemizde açık ve kapalı yüzme havuzu, spor salonu, sauna, buhar odası, hamam, masaj odası, alışveriş mekanları, kapalı otopark ve 7/24 profesyonel güvenlik bulunmaktadır. İstanbul Havalimanı'na 15 dakika, Göktürk metro durağına 3 dakika mesafede. Teslim tarihi 2025 Aralık. Çok özel avantajlarla %50 peşin, 24 ay vade farksız ödeme seçeneği ile Aura City sizleri konfor lüks bir yaşama davet ediyor.